Selamlar. Bugün Reading Challenge'ın tam dördüncü günü. Instagram'dan Kurşun Askeri okuyacağıma dair bir gönderi paylaşmıştım. Yine bunu Karadeniz şivesiyle okuyacağız. Güzel yorumlar geldi. Teşekkür ederim. Güzel yorumda dediğim arkadaşlarım yazdı tabii ki de. Şu an o kadar takipçim yok. <laughs> Başlıyorum. Göstereyim mi? Şimdi çok öne doğru şey yapmak istemiyorum. Netliği gidiyor. Başlıyorum. Hadi bismillah. The child got tired of playing with his little soldiers. Diyor ki çocuk e, askerlerle oynamaktan sıkılmış. He left them in the playroom. Uşak oyun odasında onları bırakmış gitmiş. One of the soldiers had a missing leg. Bir tane askerin e, bacağı yok imiş. Bakalım hangisi buraya gösteriyor mu? Yok. Görsel bu. Bakalım, çevirelim bakalım neymiş. The toys played with each other in the middle of the night. Bu ne? Ha, tamam. Bu oyuncakla beraber gecenin ortalarına doğru beraber oynuyorlarmış galiba. Tam yanlış çevirmediysem inşallah. When everyone else was sleeping. Hmm. Tam bunu e, geri kalanı varmış cümlenin. Herkes uyuduğunda bunlar beraber gece yarılarına kadar oyun oynuyorlarmış. But the soldier with the missing leg could not play. Ee, onun ayağı yok diye o oynayamıyormuş. Oynayamamış. Bak eh, garibime bak. Ha burada. Diyor ki, the next day the housekeeper clean, cleaned the playroom. Ertesi gün evin hanımı, işte evin bakıcısı neyse, e, o oyuncak odasını bir güzel temizlemiş. She threw the toy soldier into the street. Eyvah eyvah. Ne dedi? The threw the toy soldier into the street. O, o şey oyuncak hmm, he, bu oyuncak askeri sallamış beyişe şeye doğru caddeye atmış. Some children on the street found the broken soldier. Bazı çocuklar gene caddenin üstüne attığı o e, kurşun askeri bulmuş. Kırık askeri bulmuş. They made a paper boat and put the soldier in it. Ne demiş? They made a paper boat. Ha, uşaklar kağıttan böyle kayık gibi bir şey yapmışlar. Onu da koymuşlar içine. Sonra They played with the boat until it went to into the sewer drain. Sewer ne demek ya? They played with the boat. Ee, onlar e, yaptığı küçük botla oynadılar ve onu bir şeye ittiler. Bakalım nereye ittiler? Kaya koydular. Kanalizasyona. Bok canlı. Kanalizasyona atmışlar kurşun askeri, görüyor musun? Şerefsizler. Yaramaz çocuklardan nefret ediyorum ya. Horrible mice watched the lead soldier while he swam in the sewer. Sewer. Bu nasıl okunduğunu bilmiyorum. E, demiş ki bu uşaklar şimdi kanalizasyon kanalizasyona attı ya kurşun askeri. E, attığında korkunç fareler hep onu izlemiş yüzerken. Ha bu niye? Bakalım neler gelecek başına. A fisherman caught the fish. Bir balıkçı e, bir tane balık yakalamış dereye. Dereye yani dereyi belirtmemiş ama herhalde deredir. <laughs> He sold it e, he sold he sold it to the housekeeper. E, balıkçı balığını satmış bir ev hanımına. Bir çay içeyim. When the housekeeper cleaned the fish, she found the poor little soldier. Aa. Diyor ki şimdi balıkçı sattı ya ev hanımına balık. Ee, ev hanımı balığı temizlerken içine şeyi bulmuş. Zavallı kurşun askeri. Akıbeti ne olacak belli değil. The children who were playing with the soldier in the paper boat were the children of the owner of the house. Ben böyle uzun cümlelerde beynim yanıyor ya. The children who were playing with the soldier. Demiş ki, cümle cümle şey yapayım bari. Ne demiş? The children were. Ee, çocuklar şeyle oynarken e, askerlerle oynuyordu. Into the paper boat owner the house. Ha, şey paper boat. Diyor ki galiba, yani yanlış da olabilir. Yanlışsa yazın aşağıda yorumlara. Diyor ki kağıttan bot yaptık diyor. Attık onu dereye, şey olmadı, bir şey olmadı buna. He escaped from the water. Ha bak. Sudan bile kurtuldu. Let's throw him into the fire. Well, I will, well, we will see if he can save himself from that. Ha bunlar ya.
Ne dediler biliyor musun? Bunları attılar ya ka- kanalizasyona. Kurşun askerler bir şekilde kurtuldu. Bu uşakla buldu onları gene. Diyor ki sudan kaçtılar ya, şimdi atalım onları, şey atalım onu ateşe de bir bakalım. Oradan da kurtulabilecek mi? Ha bunları ya da ha bu. Ha bu iki tane yumurcak. E son sayfa bakalım. The children threw him into the fire. E, kurşun askeri attı çocuklar. And he started to melt. Ay, erimeye başlamış. The next day they found a piece of lead in the shape of heart. Bak gene uzun bir cümle. The next day, ertesi gün, they found a piece of lead. Bir parça bulmuşlar. Ne parçası? In the shape of... Ee, ertesi gün e, tabi ateşi yaktılar, attılar içine. Bu kurşun askerin de sadece kalbini bulmuşlar. That is all that was felt of the lead soldier. Ee, bu ondan geri kalan tek şeymiş. Görüyor musun? Ağlamış bir de bak ağlıyor. Ablaları ya. Hep bunların yüzünden. Bitti. Bu niye bu kadar çabuk bitti? Az mıydı acaba? Sanki diğeri daha uzun idi. Ben bu kadar şey olacağını bilmiyordum. Neyse. Üzüldüm ama şimdi. Bayağı olmuştu. Bu arada bunu şeyden almışım. Sahaftan. Bir buçuk liraya. <laughs> Gençler görüşürüz. Teşekkür ederim. Dur bu kapanışı da şeyle yapayım. Rize ağzıyla. Gençler teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah razı olsun. Bu videonun altına birkaç tane link bırakacağım. Hani olur da evinizde olmaz İngilizce kitapları, ne okuyacağım ne okuyacağım diye düşünüp durmayın. Onlara şey yaparsınız, tamam mı? Bakın onlara da. Daha ne diyeyim size? Görüşürüz.